Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 16. bölümünden yepyeni fotoğraflar ve 16. bölüm emojilerini getirdim. İşte arkadaşlar, bugün emojiler paylaşıldı. Gelecek bölüm bizleri sürpriz görüntüler bekliyor. Emojilere baktığımızda her şey ortada arkadaşlar. Doğum günü partisi var. Eda orada şarkı söyleyecek. Dans var. Sonrasında ise araştırma var. Eda kendisi her şeyi araştırıp öğrenecek arkadaşlar. Ve sonra şoka girecek tabii. Şimdi tüm dizi fanları büyük bir heyecanla 16. bölümün ikinci fragmanının gelmesini bekliyor. Fragman gelinceye kadar ben de sizler için yepyeni set görüntülerini paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.